بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda Kur'an Arapçası dersleri devam ediyor. Bir önceki dersimizde öğrendiklerimizi pratiğe dökmeye çalıştık. İnşallah bu dersimizde de inne ve kardeşlerini konuşacağız. İrab derslerinden önce kâne ve kardeşlerini birkaç derste anlatmıştık. İnne ve kardeşleri ise onun tam tersi. Yani kâne ve kardeşleri ismini ref, haberini nasb yapıyordu. İnne ve kardeşleri ise ismini nasb, haberini ref yapıyor. Her ikisinde de mantık aynı diyebiliriz. Yani inne ve kardeşleri isim cümlesinin başına gelirler. Kâne ve kardeşleri de o şekildeydi. İsim cümlesinin başına gelirler ve o isim cümlesini ele geçirirler. Öyle düşünelim. İsim cümlesinde ne vardı? Mübteda ve haber vardı. Artık ona mübteda ve haber diyemiyoruz. Mübtedaya innenin ismi, habere ise innenin haberi diyoruz. Niye böyle söylüyoruz? Çünkü inne o cümleyi ele geçiriyor. Böylelikle de aklımıza kalabilir. Ele geçirince ne yapıyor? İsmini nasb yapıyor. Mübteda ref durumundaydı. Yani dammeli okunurdu. İnne olduğu zaman artık ismini nasb şeklinde okumamız lazım. Haberini ise ref yapıyor. Refti zaten yine ref şeklinde kalıyor. Demek ki mantık neymiş? İsim cümlesinin başına geliyor. O isim cümlesini ele geçiriyor. Mübtedaya innenin ismi diyoruz. Habere innenin haberi diyoruz. İsmini nasb yapıyor. Haberini ref yapıyor. Peki inne ve kardeşleri niye diyoruz? İsterseniz inne ve kardeşleri deyin. İsterseniz inne ve türevleri deyin. İsterseniz inne ve benzerleri deyin, fark etmez. Hiçbir fark yok. Hangisini söylemek istiyorsanız öyle deyin. İrab kitaplarında, Arapça kitaplarında inne ve ahavat diye geçer. Ahavat dediği kardeşleri. Peki niye ona kardeşleri diyorlar? Çünkü inneye benziyorlar. Ne manada? İsim cümlesinin başına geliyorlar. İsmini nasb, haberini ref yapıyorlar. Aralarında ufak tefek farklılıklar var ve anlam farklılığı var. İnne ve kardeşlerinin mantık anlamında genel çerçevesi bu şekilde. İşte bu ekranda gördükleriniz inne konusu. İnne zaten o asıl konunun ismi, diğerleri de onun türevleri yani kardeşleri. İnne, enne, keenne, lakinne, leyte, lealle, la. Bunlar innenin türevleri. Aralarında anlam farklılıkları var ama yaptıkları amel, iş aynı. İsim cümlesinin başına gelirler, ismini nasb, haberini ref yaparlar.
Burada Allah'ı görmüş olabilirsiniz, dikkatinizi çekmiş olabilir. La yine karşımıza çıktı. Ne demiştik? Ma ve la çok işlevli edatlar, harfler. Burada da yine karşımıza çıktı. Ama burada la'nın inne gibi amel edebilmesi için bazı şartlar gerekli. Onları konuşacağız inşallah. Şimdi inşallah inneden başlayalım. İnneyi şimdi bir çerçevelendirdik. Ne olduğunu, mantığını anlattık. Şimdi de anlamına bakalım. İnne şüphesiz ki, muhakkak ki, doğrusu, gerçekten manalarına gelen tekit edatıdır. Tekit edatı dediği, tekit anlamı kuvvetlendirmek, dikkat çekmek manasında. Türkçe karşılığı ne? Hani deriz ya, üstüne basa basa söylemek, altını çizmek. Bunu niye yapıyoruz? Bir şey söyleyeceğiz, oraya dikkat çekmek istiyoruz. Onun önemli olduğunu veyahut da o anlamı kuvvetlendirmek için söylüyoruz. İşte ona Arapçada tekit deniliyor. Yani kuvvetlendirmek, üstüne basa basa söylemek manasında. Bu inneye isterseniz ki şüphesiz ki, isterseniz muhakkak ki, doğrusu gerçekten hangisini söylerseniz söyleyin fark etmiyor. Özellikle Kur'an meallerinde hepsi karşımıza çıkar. Tamamen o tercümanla alakalı, yani onu meal yapanla alakalı, hangisini kullanırsa kullansın fark etmiyor. Sizin için de fark etmez. Bu manaları verdiğinden dolayı tekit yapmış oluyor. Örneğimize bakalım. İnnallâhe şüphesiz ki Allah vahidun tektir. Şurada inneyi görmesek ne olacak? Allahu vahidun. Allah tektir. Ama inne geldiğinden dolayı ne yapıyoruz? İsmini nasb yapmış. Allahu diyemiyoruz. Allah'a dememiz lazım. Allahu dersek buradaki irab bozulur. Kural bozulmuş olur. Kurala uymak zorundayız. İnne varsa Allah'a diyeceğiz. Burada Allah lafzını ne yapmış? Nasb yapmış, mensup yapmış. Anlam olarak ne yaptı? Allahu vahidun. Allah tektir. İnnallaha vahidun. Şüphesiz ki Allah tektir. Muhakkak ki Allah tektir. Gerçekten Allah tektir. Hangisini derseniz deyin fark etmez. Anlam ne olmuş oldu? Tekit olmuş oldu. Yani kuvvetlenmiş, üstüne basa basa söylemiş olduk. İşte inne bu işe yarıyor. Kaçırmayacağımız nokta isminin nasb olması. Normalde burada inne olmasa bu cümlenin irabı nasıl olacaktı? Allahu burada mübteda, vahidun ise haberi olacaktı. Artık irabda ne diyoruz? İnne nasb ve tekit edatı, Allah'a ifadesi, Allah lafzı burada innenin ismi, vahidun ise innenin haberi.
İsim cümlesinden hatırlayalım. Haber ne yapardı? Burada bize müptedayı açıklardı. Burada da innenin ismini bize açıklamış. Yani ondan bize bir haber vermiş. Allah tektir. Onun bir sıfatını, bir özelliğini söylemiş bize. Yani oradaki müptedayı bize tanıtmış. Burada da aynı şekil bu işe yarıyor. Başka örneğe bakalım. İnnet talibeyni cedidanin. Muhakkak ki iki öğrenci yenidir. Yine aynı isim cümlesinin başına gelmiş. Şimdi burada müptedaya yani innenin ismine bakalım. Ne modda? Nasıl bir şey? Tesniye değil mi? Tesniyenin ne durumunda? Nasb durumunda. Hatırlayalım o tesniye derslerini. İki şekilde gelirdi. Et-talibani ya da et-talibeyni. Et-talibani ref durumu, et-talibeyni nasb ya da cer durumu. Sonlarındaki bu ifadeler değişiyordu. Elif ve nun oluyordu ref durumunda, nasb ve cer durumunda ya ve nun oluyordu. Peki burada niye ya ve nun almış? Çünkü inneden dolayı. İnne ne yapardı? İsmini nasb yapardı. Burada da nasb yapmış. Hatırlayalım. Tesniyelerde ve cemilerde ref alametini, nasb alametini, cer alametini direkt açık şekilde göremiyorduk. Yani damme, fetra, kesra olarak göremiyorduk. Böyle alametleri vardı. Onun orada nasb mı cer olduğunu biliyorduk. Burada da nasb olduğunu biliyoruz. Ya ve nun gelmiş. Niye nasb durumunda? Nereden biliyoruz? İnneden dolayı. Nasıl öğrendik? Artık biliyoruz. O cebimizde. İnne ismini nasb yapar. Artık bu kuralı biliyoruz. Gördüğümüz her yerde ondan sonra gelecek olan kelimenin nasb olacağını biliyoruz. Bakalım gelmiş. Tesniye durumunda, ikili durumunda ya ve nun gelmiş. Et-talibani diyemeyiz. Yasak. Et-talibeyni diye okumamız lazım. Öyle bilmemiz lazım. Kural bu. Haberimize bakalım. Cedidanin. İşte burada tesniyenin ref durumunu görüyoruz. Nereden biliyoruz? Elif ve nun var. Niye ref durumunda? Çünkü haberi ref olur. Anlam olarak da olmuş. Muhakkak ki iki öğrenci yenidir. İnneyi kaldırırsak iki öğrenci yenidir. Burada muhakkak ki yani onun o anlamını kuvvetlendirmiş, tekitlemiş. Üstüne basa basa söylemiş. Öyle de aklımıza kalsın inşallah. Başka bir örnek. İnnel mu'minine ehvatun. Muhakkak ki müminler kardeştir. Yine isim cümlemiz var. Başında ne var? İnne. O zaman ne diyoruz buna? İsim cümlesini ele geçirmiş. Artık müptedaya innenin ismi, haberine innenin haberi. Şimdi ismine bakalım.
İsmi ne olurdu? Nasb olurdu. Burada nasb alameti şuradaki nun fethası mı? Hayır, değil. Bu nasıl bir modda? Bu isim nasıl bir modda? Cem-i müzekker salim. Cem-i müzekker salimin nasb durumu nasıl oluyordu? Ya ve nun. Ama nasıl ya ve nun? Ya burada met harfi şeklinde, nun ise fethalı. İnne olmasa başında ne olacaktı? El mu'minune. İnne olduğundan dolayı nasb yapmış. Nasb yapınca cem-i müzekker salim nasıl dönüşmüş? El mu'minine. Buna el mu'minune diyemeyiz. İnneden dolayı. Dikkat edeceğiz. Bunu kaçırmayacağız. Haberine bakalım. Ehvatun. Kardeştir. Kim? Müminler. Çoğul, cemi. Erkek müminler. El mu'minine dediğimiz zaman burada erkek müminlerden bahsettiğini biliyoruz. Tabi burada kadın müminler kardeş değildir anlamı çıkmayacak. Eğer bir şeyden topluca kadın erkek olarak karışık olarak bahsediyorsa orada müzekker ifadesini kullanır. Müennesten ve müzekkerden ayrı ayrı bahsetmeyecekse, topluca bahsedecekse orada müzekker ifadesini kullanır. Onu da unutmayalım. İşte burada da fethayı görememişiz. Fetha yerine işte cem-i müzekker salimin nas durumunda görmüşüz. Ne demiştik? Arapçada bütün kurallar, gerçi bütün diller için geçerli bu. Bütün kurallar hep birbiriyle ilişkili. O yüzden ne diyoruz her zaman? Zeminin sağlam olması lazım ki üst konularda rahat edelim, zorluk yaşamayalım. Başka bir örnek. İnnel muallimati cemilatun. Gerçekten öğretmenler güzeldir. Burada öğretmenler ifadesi bayan öğretmenler, kadın öğretmenler. Nereden biliyoruz? Çünkü kelimemize bakalım. Cem-i müennes salim. Cem-i müennes salim olduğunu nereden biliyoruz? Elif ve açık T var. Bu bir ismin cemi ve müennes olduğunu gösterir bize. Muallimin de öğretmen olduğunu biliyoruz. Üçünü birleştirelim. Kadın öğretmenler. İşte üç tane bildiğimiz bir şeyi birleştirdiğimiz zaman bu anlamı yakalayabiliyoruz. Şu kelimeden kadın öğretmenler olduğunu biliyoruz. Birincisi muallimin öğretmen olduğunu biliyoruz. İkincisi elif ve t'nin bayan olduğunu biliyoruz ve cemi olduğunu biliyoruz. O zaman ne oldu? İnnel muallimati, gerçekten bayan öğretmenler, kadın öğretmenler cemilatun, güzeldir. Burada peki nasb olduğunu nasıl göreceğiz? İnne'den sonra gelen ismi nasb olması lazımdı. Burada kesralı bir açık T var. Şimdi bunu cer durumuna mı diyeceğiz? Hayır. Ne öğrenmiştik? Cem-i müennes salimlerin nasb durumunda açık T'nin harekesi kesra olurdu. İşte bundan dolayı da bunun nasb durumunda olduğunu biliyoruz. O bilgimizle. Orada öğrendiğimiz burada işimize yarıyor.
İşte hep birbiriyle ilişkili. Cemilatun ifadesi buradan olmuş. Aynı bunun ref durumunda şeklinde olmuş. Niye ref durumunda? Çünkü innenin haberi ref olur. Anlam ne oldu? Gerçekten öğretmenler güzeldir. Burada inne olmasa ne olacaktı? El muallimatu cemilatun. El muallimati olmuş. Neden? İnneden dolayı nasb yapmış. Cem-i müennes salimin nas alameti açık t'nin kesralı olmasıdır. Başka bir örnek. Şimdi bu örnekle alakalı söyleyeceğimiz şey, haberi her zaman böyle tekil bir kelime olarak gelmez. Sıfat tamlaması olarak gelir, isim tamlaması olarak gelir ve başka nasıl gelir? İsterse cümle şekilde gelir. Mesela burada fiil cümlesi şeklinde gelmiş. Bakalım. İnnel müslimine, gerçekten Müslümanlar, yu'minûne billahi, Allah'a inanırlar. Yani Allah'a iman ederler. İnne tekit ve nasb harfi, el muslimine innenin ismi nasb olmuş. Nasıl? Müslimine derken cem-i müzekker salimin nasb durumu. Haberimiz ise burada fiil cümlesi şeklinde gelmiş. Yu'minune muzari fiil değil mi bu? Biliyoruz. Yensurune, yektubune gibi yu'minune iman etmek, güvenmek, inanmak manasında. Buradaki inanmak manası evet Allah var, Allah'ın var olduğuna inanıyorum manasında değil. Öyle bir yanlış bir bilgimiz var, öyle bir yanlış bir inanışımız var. Onunla alakalı değil. Allah'a iman etmek, Allah'a güvenmek, ona tevekkül etmek, onu tanımak, onun emirlerini yapmak, nehyettiklerini yapmamak, yani yasakladıklarını yapmamak. O manada ben Allah'a inanıyorum, Allah var, o zaman tamam, ben Müslümanım. Böyle bir şey yok. Peki nasıl rahatça yok diyoruz? Çünkü gerçekten Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman da öyle. Bazı emirler var, bazı yasaklar var. Ona uyanlardan bahsediyor. Aynı zamanda neyden bahsediyor? Ona uyduktan sonra tüm işlerini ona dayandıranlar, yani ona güvenerek yapanlar ve nasıl? Ona hiçbir şekilde ortak koşmayanlar. Ondan bahsediyor. Bu da artı parantez olarak dursun. Konumuza gelecek olursak ne dedik? Muzari fiil. Yu'minune. Muzari fiil şeklinde gelmiş. Yu'minune billahi. Car mecrur. Aynı zamanda mef'ul. İşte burada haberimiz nasıl gelmiş? Yani innenin haberi nasıl gelmiş? Fiil cümlesi şeklinde gelmiş. Bu şekilde de gelir. İlla burada müfret şeklinde de gelecek diye bir kaide yok.
Ne yapmış? Buradaki Müslümanların yani ismini fiil cümlesi şeklinde açıklamış bize. Şüphesiz ki Müslümanlar Allah'a iman ederler. Yu'minune muzari fiil. Burada direkt gördüğümüz zaman anlamamız lazım. Peki burada nasıl ref yapmış? Cümlelerin refi, nasbı, ceri olmaz. Mahallen irab vardır. Yani mebnidir. Cümleler irab bakımından mebnidir. Kendi içinde kuralları vardır. Cümlenin komplesi tutup burada ref olmaz. Burada ne diyeceğiz? Mahallen merfudur. Yani mebnidir. Mebni ne demek? Onun üzerine bina edilmiş. Değişmez. Burada mahallen merfudur. Yani lafıza bunun merfuluğu yansımaz. Ama biz bunun komple merfu olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Bu bilgimizle biliyoruz. Bilgi ne? İnnenin haberi ref olur. İşte cümle şeklinde geldiği zaman lafızda bunun ref alametini göremeyiz. Yani billahi derken burada ba harfi ceri kendisinden sonra gelen Allah lafzını, ismini ne yapmış? Cer yapmış. Bu kendi içindeki kural. İnnenin haberi şeklinde kuralı, yani ref olmasının kuralı lafıza yansımaz. Mahallen öyledir. İşte inne genel hatlarıyla bu şekilde. İsmini nasb, haberini ref yapıyor. Müfret şeklinde gelişini gösterdik. Cemi şekilde gelişini gösterdik. Müennes müzekker olayını gösterdik. Anlamını gösterdik. Kardeşlerini yani türevlerini de inşallah gelecek dersimizde konuşacağız. Böylelikle de inne ve ahavat konusunu bitirmiş olacağız, anlamış olacağız inşallah. Tabi siz bunu tekrar yapmanız lazım, alıştırma yapmanız lazım ki sizde kalıcı olsun. Tekrar edecek olursak ne dedik? İnne ve kardeşleri, kâne ve kardeşlerinin tam tersidir. İsmini nasb, haberini ref yapıyor dedik. İsim cümlesinin başına gelir. Müptedaya innenin ismi, habere ise innenin haberi denir. O isim cümlesini ele geçirir. İnnenin türevlerini gösterdik burada. Enne, kâne, lâkinne, leyte, lealle, la. Bunlar türevleri. İnşallah gelecek dersimizde de bunların anlamlarına bakacağız. İnneyi açıkladık. Tekit amaçlı kullanılır. Şüphesiz ki, muhakkak ki, doğrusu gerçekten hangisini kullanırsanız kullanın fark etmez. İnnallaha vahidun. Şüphesiz ki Allah tektir. Burada Allah lafzı innenin ismi ne yapmış? Nasb yapmış. İnneden dolayı bunu nasb okuyoruz. İnne olmasa Allahu diyeceğiz. İşte i'rab buradaki son harekedir. Tesniyesini örnek verdik. Cem müzekker salim olmasını örnek verdik. Cem müennes salim de nasıl geliyor onu gösterdik. Aralarındaki ilişkiyi gösterdik.
Böylelikle de inneyi anlatmış olduk. İnşallah siz bunu tekrar yapın, alıştırma yapın ki unutmayın. Kendi anlayacağınız şekilde de notlarınızı alın. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda bu şekilde de konularımız devam ediyor. Derslerimiz devam edecek. İnşallah faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.